Kayra, Musa, bakın burada ne var?
Anne aç.
Aa, çok güzeller. Servet amcanız size ne almış ya böyle?
Ne oldu?
Yumurta mı sürpriz? Yumurta. Açayım mı?
Hı hı.
Ver anneciğim bakalım, ben çok merak ediyorum.
Karankini açamadı o.
Nasıl bir yumurta, içinden ne çıkacak?
Bunlar açılmıyor.
Tamam, şimdi ben açacağım onu. Ay bakayım.
Bak baba. Atın.
Aa, Musa al anneciğim bakalım.
O benim, o benim.
İçinden ne çıkacak?
Gitti. Yerde açılır mı?
Yerde açalım, gelin bakalım.
Biliyorum.
Aa, Kayra seninki de, ay bak buraya düştü. Al bakalım Kayra, bu da seninki.
Ah, kaşığı da var.
Kaşığı da var.
Üç.
Bakalım Musa oyuncak ne çıktı anneciğim sana?
Hı. O benim de o benim tamam.
Bakalım. Bu neymiş ya?
Bunu açsana, bunu açamam.
Tamam, önce Musa'nınkini bir bakalım neymiş bu?
Bilmiyorum.
Musa'ya bakalım. Musa sana ne çıkmış bakalım bir. Ama galiba bu bir köpek. Sence?
Sanki.
Bence köpek Kayra. Sence ne çıktı Musa'ya? Kayra. Uhu.
Ver onu ver.
Musa'ya sence ne çıkmış olabilir?
Ver bana ya.
Ha? Bir dakika oğlum.
Neden ağzını sokuyorsun? Neden?
Ağzıma sokmuyorum, saçmalama.
Bak buna da, buna bakayım, buna bu ne çıkmış bana? Ne?
Bekle beni, bakacağız birlikte.
Bu ne böyle?
Al Musa anneciğim bak.
Köpekçik.
Sana köpekçik çıkmış. Kayra bakalım. Kayra'ya ne çıkmış?
Aa, bana bir bisiklet çıkmış.
Aa, mavi bir bisiklet çıkmış Kayra'ya Musa.
Ay bakayım bir süreyim.
Sen köpeğinle oyna anneciğim. Kayra da bisikletiyle oynasın değil mi?
Tamam.
Kayra. Kayra'cığım bisikletini alabilirsin. Çok güzel mavi bir bisiklet.
Ama bunu da açsana, açamam.
Tamam, çikolatanı da açalım. Wow, Musa kendi açtı çikolatasını. Aferin sana.
Bir tane düştü.
Topu düştü evet. Kayra al sen de devam et.
Abi abi abi.
Kaşığınla, kaşığınla anneciğim. Al bakalım.
Bunun şeyi var.
Neyi var? Kellogg'slu mu o?
Ay bunun köpeği.
Aa, bakayım bir dakika Musa. Bak bunda Kellogg's var anneciğim. Aa, ilk defa gördüm böyle bir sürpriz yumurta.
Güzel, güzel.
Lezzetli mi Kayra?
Hı hı.
Afiyet olsun size.